Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün benim ilk vlog denemem olacak. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çıkıp Formula bir pistine gideceğiz ve canlı olarak Formula biri seyredeceğiz. Dünkü enteresan sıralama turlarından sonra çok enteresan bir sonuç çıktı. Stroll ilk pole pozisyonu aldı. İlk defa yirmi iki yaşında, yani bu kadar erken pole pozisyonu alan ilk beş pilottan bir tanesi oldu. Bunun dışında enteresan bir gelişme daha var. Tabii ilk bir ve üçüncü sırayı Racing Point takımı aldı. Ee, bu da bir ilk. Bakalım, çok enteresan bir yarış olacak. Görüyorsunuz deli gibi yağmur var yani. Ee, bilmiyorum nasıl olacak. Ama çok keyifli bir yarış bizi bekliyor. Ben de elimden geldiği kadar her şeyi size, e, çekmeye çalışacağım. Nasıl gidiyoruz, içeride neler var, e, neler oluyor, kimleri görüyoruz. E, ilk vlog denemem. Bakalım, beni linçlemeyin. İnşallah güzel olur. Hadi bakalım. Evet, çıktık. Şimdi uy. Var ya. Hangi arabayı alsak diye tabii düşünüyoruz. Bu yağmurda B M W ile gideceğiz. Bu yağmurda nasıl olacak? Sürekli aynı şeyi vurguluyorum ama mesela dün sıralama turlarını seyrettiyseniz gerçekten çok enteresan şeyler oldu. Herkes spin attı bir kere. Çok eğlenceliydi. E, pilotlar için bu kadar eğlenceli olduğunu söyleyemeyeceğim ama bakalım. Yerimizi de hiç bilmiyorum. Neredeyiz, nasıl bir durumdayız. Bakalım kimleri göreceğiz içeride, nasıl bir gün olacak. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Aktivasyon kartınız var mıydı?
Kartım yok, alacağım işte burada.
Ee, davet üzerine değil mi?
Tabii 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 aynen.
Tamam. Aktivasyon
Tamam, çok sağ ol. Evet, bakalım kim neye ne kadar izin veriyor. Olabildiğince görüntü almaya çalışacağım. Şimdi aktivasyon için geldik. Sizi biraz bekleteceğim. V I P kartım var. Ondan sonra içeri giriş için giriş kartımız da var. Pek V I P'yiz bugün ya. İnanılmaz. Bu arada saat on bir otuz dört. Birçok şeyi kaçırmak üzereyim. Hayır. Orhan Bey, Orhan Bey, Burak. Burak Bey geçiyorum. Bay bay. Evet abi. Kaostan çıktık, gidiyoruz şu anda. Aa! Gidiyoruz. Bayağı güzel bir otopark yapmışlar. Böyle. Herkes gelip park ediyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı da büyük bir car park. Araba parkı, otopark. Evet, sanırım şuradan içeri gireceğiz diye düşünüyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Tüneli de biraz çekmek istiyorum size.
Yarış öncesi şovu başlayacak. Ben de gerçekten heyecanlıyım. Bakalım neler çıkacak. Neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi start finish düzlüğü burada. Yarışı buradan mı izleriz onu bilmiyorum ama yani muhtemelen yukarıdan izleriz ama start finish düzlüğü burada. Evet, görüyorsunuz takımlar aşağıda. Williams Racing, A bir. Evet, bugünün sürprizi Stroll'un takımı aşağıda. Point One Racing. Evet, burada gezerken Zaxe üç D printerların Türkiye'nin ee, Zaxe'yi bana bir söyler misin?
İlk, ilk yerli ilk yerli üç D printer diyebiliriz Türkiye'deki.
İlk yerli üretim.
Şu anda e, Zaxe olarak da e, milli ve yerli e, kendi mühendis kadrolarımızla geliştirdiğimiz e, üç boyutlu yazıcılarımız e, tüm sektörlerde e, çok randımanlı bir şekilde kullanılmakta.
Peki Zaxe'nin önemi ne bugün abi? Bana onu da söyler misin?
Zaxe'nin bugün önemi çok enteresan. E, Formula bir İstanbul D H L Grand Prix'sinin e, kazananlarının kupalarını e, Zaxe e, Isobar e, ajansının tasarımı altında ve Aslan Russo firmasının imalatıyla beraber tümüyle Zaxe üç D printerlar kullanarak üretildi. E, bu bizim için çok gurur verici bir operasyon. E, gerçekten e, kazananların e, kürsüde ellerinde bir yerli ve milli üç D printerlarla üretilmiş kupaları kaldırması bize gurur veriyor.
İnanılmaz bir şey abi. Peki bu e, bildiğim kadarıyla kupa çok büyük bir kupa.
Evet.
Ama bunun e, bize...
Ben kupa hakkında birazcık bilgi vereyim. Kupa elli santim e, yüksekliğinde, beş kilogram ağırlığında.
Ha evet.
E, üzerinde e, İstanbul'la ilgili e, İstanbul motifleri, Boğaz Köprüsü'nden esintiler, e, tasarımında ay yıldızlı e, bayrağımızın e, bulunması gibi e, birçok özelliğiyle beraber tamamen Formula bir İstanbul'u e, keyifle hatırlatacak bir kupa haline geldi.
Çok iyi. Peki abi bunun e, ufak boyunu basabilir miyiz? Benim takipçilerime böyle otuz santimlik bir kupa yapsak. Onu ben hediye etsem senin sayende yani.
E,
Aydonat Atasever'in bize bir hediyesi olsa, Zaxe'nin bize bir hediyesi olsa.
estağfurullah, estağfurullah. Zaxe olarak böyle bir projemiz var e, ve tabii ki e, seve seve sizlerle beraber seyircilere bir adet kupa vermekten çok mutlu oluruz.
Süper abi. Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkür ederim abi.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Çok sağ ol.
Başarılar. Sağ olun. Sağ olun.
Hoşça kal. Görüyorsunuz buradan geçiyorlar. Şu an start finish öncesi hazırlık. Devamlı sekiz kontrol devrede. Evet, bu aşağısıysa bütün takımların mobil evleri, yani tabiri caizse mobil evleri bu aşağıda. Her takımın burada kendi yeri var. İşte pilotlar, çalışanlar, herkes burada oluyor. Ben de seneler önce, yani iki bin beşten itibaren Formula bir'de çalışırken Takım ilişkilerinde çalışıyordum. Takım ilişkilerinde çalışmak ne demek? Takımlarla organizasyon arasındaki koordinasyonu sağlıyordum. Maalesef bu sene öyle bir görev kimseye vermediler. O yüzden bir davetli olarak buradayız. O zamanlar burada çalışırkenki görevim oradan oraya girmek. Bütün mobil evleri geziyorduk. Çok keyifli bir tecrübeydi benim için. Ee, yani müthişti. O seneler sonra da burada olmak bence çok heyecan verici. Ee, bakalım neler olacak. Çok az kaldı. Sadece yirmi dakika kaldı starta. İnşallah güzel görüntüler çıkacaktır. Ee, bu arada Zakse'den çok güzel bir hediye aldık. Onu da ben hediye edeceğim. Evet, şu an Mümtaz Tahincioğlu'nu burada buldum. Biliyorsunuz Formula birin ilk Türkiye'ye getiren diyebilir miyim? Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun başkanıydı o zaman. Büyük emeği var bu işin Türkiye'ye gelmesinde.
Sağ ol.
Ee, onu aynen.
Teşekkürler.
Onu görünce de bir iki laf etmek istedim. Bir, bir iki çift laf etmek istedim. Evet abi, ne düşünüyorsun?
Tabii ki bir malumunuz biz yedi sene üst üste bu yarışı yaptık. Bu pisti yaparken de çok insanların emeği oldu.
Çok.
Ve yaparken de herkes zevk alarak yaptı. Bir takım ruhu vardı bizde. Maalesef bu takım ruhunu şu anda görmüyorum, üzülüyorum. Ama Formula birin Türkiye'ye tekrar gelmesinden dolayı olağanüstü mutluyum. Heyecanlıyım. Ümit ederim ki gelecek senelerdeki takvimlerde de devam ederiz.
İnşallah devamı olur. Şu an gözükmüyor ama inşallah devam edecek.
İnşallah, inşallah. Çünkü Formula bir buna benzer organizasyonların Türkiye'de olması çok faydası var.
Çok.
Büyük bir tanıtımdır. Ee, yani rakamlara bakıp da verilen rakamları düşünmemek lazım. Verilen rakamları Türkiye'nin nüfusuna böldüğünüzde çok komik bir rakamdır. Onun için benim gözümde her zaman bu türlü organizasyonlar en ucuz tanıtım, reklam aracıdır. Formula yarışını tekrar getirenlere gerçekten içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok zor bir şey.
Ben de. Evet, değil.
Biliyorum, biliyorum. Ee, onların başarılı olmasını istiyorum. Ee, İnşallah daha uyumlu, daha iyi bir takım ruhuna sahip bir takımla bu işi yapacağını hani görerek ümitlerimi halen devam ettiriyorum.
İnşallah. Peki abi, son bir soru. Pist için ne diyorsun bu son asfaltlanma olayı?
Ya,
Enteresan bir yarış olacak gibi.
yani tabii ki çok zor olacak. Çünkü şu anda üstündeki e, kaygan tabaka erimedi. Maalesef orada duruyor. Vakit de yoktu. E, asfalt atılır mı atılmaz mı tartışması yapılır. Olabilir. Hani ben yapmayabilirdim ben burada hani bu işin e, karar vericisi olsaydım. Çünkü asfaltımız kötü değildi. Ama belki yamaya ihtiyacı vardı. O yapılabilirdi. Ama tabii ki asfalt yapıldıktan sonra niye yapıldı tartışması da olmaması lazım. Asfalt yapıldı. E, ama keşke hani asfalt yapıldıktan sonra biraz zamanımız olsaydı ki üstündeki tabaka alınmış olsaydı.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol.
Evet, yarışa sadece on dakika kaldı. Start finish'in orası inanılmaz kalabalık. Muhtemelen ben start için zaten bir görüntü alırım. Ee, en kötü başka bir yerden alırım. Ama bana göre birinci ve ikinci viraj çok daha heyecanlı olacak. O yüzden burada duracağım. Size birinci ve ikinci virajı çekeceğim.
Çok affedersin. Evet, yani muhtemelen bütün aksiyon burada olacak zaten ilk starttan sonra. Ee, dediğim gibi inşallah start finish'ten de güzel bir görüntü alırsam onu da araya katlarım. Tabii ki beklenen oldu ve güzel bir görüntü aldık. Yani şu an yarışı ekrandan takip etmek daha eğlenceli. Çünkü orada e, hem aksiyonu göremiyoruz, burada aksiyonu takip ediyoruz en azından. Yarışı bir süre buradan seyredeceğim. Finish'e doğru tekrar dışarı çıkmayı planlıyorum. Evet, biraz önce Verstappen spin attı. Ee, ve iki sıra birden kaybetti. Bakalım. Evet, kontrolü kaybetti ve spin attı Verstappen. Ve iki sıra birden kaybetti. Evet, yarışın sonuna geldik. Ee, hemen hemen üç dört tur kaldı. Bir sürpriz olmazsa Hamilton şampiyonluğunu ilan edecek. Bu konuda çok mutlu muyum? Ben değilim. Çok sevdiğim bir yarışçı değil kendisi. İstemesek de adam şampiyon oldu. Adam kazandı. Abi hiç sevmiyorum bu herifi ya. Evet, enteresan bir yarışı bitirdik. Ee, Hamilton tek pit stopla yarışı aldı. Vallahi çok şaşırdım. Açıkçası beklemiyordum. Vettel son saniyede üçüncü oldu. Ee, güzel bir yarış izledik. Intercity'ye çok teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. Güzel, enteresan bir yarış oldu. Benim de ilk vlog denemem oldu. Çok güzel röportajlar yaptık. İyi oldu. Mümtaz Tahincioğlu'nu gördük. Ee, üç D printer'la basılan kupanın basan firma Zakse, Zakse'nin sahibi Aydonat Atasever'le görüştük. Bize bir tane otuz santimlik kupa, otuz, otuz santimlik bir e, kupa hediye edecek. Onu da ben mutlaka hediye edeceğim. Kupanın bir replikasını. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü sizin desteğinize ihtiyacım var. Bütün bunları yapıyoruz. Buralara geliyoruz. Bu hafta da Dubai'ye gideceğim. Dubai için çok güzel bir vlog çekeceğim umuyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ olun izlediğiniz için.